Hepinize Allah fazla hızlı oldu. Hepinize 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 merhaba arkadaşlar, ben Baturay. Bugün sizlerle birlikte real or fake testi yapacağız. Yani bir şeyler gerçek mi yoksa fake mi, bunu ayırt etmeye çalışacağız arkadaşlar. Önümüzde bir takım fotoğraflar olacak. Ah, elimi kestim. Mikrofonun şeyi elimi kesti. Portakal bana ihanet etti. Yani daha doğrusu Photoshop mu yoksa gerçek mi, bunu bulmaya çalışacağız. Haydi bakalım başlayalım. Acaba Photoshop mu gerçek mi ayırt edebilecek miyiz? on beş tane fotoğraf varmış ve kaç tanesini doğru bileceğiz? Let's go. İlk fotoğrafımız bukalemun arkadaşlar. Bir parmak üzerinde duran bir bukalemun. Bukalemun konuşamadım. Şimdi ilk önce detaylara girmemiz gerekiyor. Bakalım bu şekilde anlayabiliriz çünkü. Baktığımızda bukalemun çok sevimli bir şekilde parmağın üzerinde duruyor. Bu bukalemun mu? İnşallah bukalemundur. Iguana da olabilir. Kertenkele de olabilir. Ne olduğunu bilmiyorum ben bunun. Bukalemun diyeceğim ama hadi bakalım. Bu bukalemunun parmaklarına bakarsak, ellerine ve kuyruğuna bakarsak gölgeler gayet normal bir şekilde yerleştirilmiş. Yani bence bu bukalemun bu kadar fake olamaz. Yani bu kadar gerçek olamaz yani. Bu kadar fake. Bu kadar iyi Photoshop yapamazlar daha doğrusu, konuşamıyorum ya. Ama şöyle bir şey de var arkadaşlar. Arka plan da Photoshop olabilir. Yani arka plan çok güzel mesela. Yani mükemmel bir şey arka plan şu anda, böyle gökyüzüne tutmuş bulutlar falan filan tam zamanında gelmiş yerleşmiş. Bunlar zor işler. Yani Photoshop olabilir arka plan ama ama bence bence değil arkadaşlar. Bence bu fotoğraf tamamen gerçek. yüzde yüz bir doğa harikası, bir fotoğrafçılık eseri yani. Bence kesinlikle gerçek. İlk sorumuzu cevaplandırıyoruz ve gerçek diyoruz arkadaşlar. Oh yeah! Doğru bebeğim. Aa, işte böyle. Şu anda yüzde yüzle gidiyoruz arkadaşlar. Aa, şimdiye kadar mükemmel gidiyoruz. Çünkü daha bir soru cevapladık. Bakalım yüzde yüzle bitirebilecek miyiz? on beş fotoğraf var, on dört tane kaldı. Şimdi burada inekler var. Gördüğünüz gibi çok normal bir fotoğraf. Çok sıradan, çok böyle monoton, çok çok gel normal yani. Böyle ağam şahım bir şey yok bu fotoğrafta böyle. Bunu dersin ki bunun neyi fake olsun arkadaş, bunun neyi fake olsun dersin değil mi? Değil mi? Ama bence test de bizim bu şekilde düşünmemizi istiyor. O yüzden bence bu fotoğrafta fake bir şeyler var arkadaşlar. Şimdi bakınca şu arkadaki, bak şu en arkadaki inek var ya, bu, bu fake olabilir bence, biliyor musunuz? Bu en arkadaki inek fake olabilir. Bu en arkadakinin fake olma olasılığı var yani bence. Aslında, aslında böyle bak detaya girdikçe daha fazla anlıyorsun aslında. Yani bilmiyorum, belki de şu anda kıçımdan resmen sallıyorum hani böyle bu mantığa girdim diye, ama bu inek de fake olabilir. Çünkü boyutu normal değil arkadaşlar. Mesela bu yakından bu kadar çekerken bunun bu, bu boylarda gözükmesi Bunun da bu böyle kocaman bir boylarda gözükmesi birazcık garip yani. O bence bunun boyu bu fotoğrafa oymamış. Oymamış yani, bilemiyorum. Ben her türlü fake diyeceğim buna. Boşuna bahane üretmeme gerek yok çünkü bunun fake olduğunu inanıyorum. Basıyorum. Aa, yok artık. Hem de benim dediğim yine fake çıktı. İlk önce arkadaki demiştim ama sonradan daha mantıklı geldi diğer dedim arkadaşlar. Arkadaşlar görüyor musunuz? Tam bir shut the fuck up master'ıyım. Ben shut the fuck up master'ıyım arkadaşlar, canım yandı. Ah, işte bu. İşte bu arkadaşlar. İşte böyle. on beşte on beş yapacağız. yüzde yüz de bitireceğiz bunu. Çünkü çünkü ben neyim? Shut the fuck up master. Teşekkür ederim. Şimdi önümüzde bir kartal var arkadaşlar. Kartal mükemmel bir şekilde duruyor. Bakın tüyleri falan bile müthiş bir şekilde şeklenmiş yani böyle. Hiç yamuk yamuk tüyü bile yok yani. O kadar iyi. Ama bence yine bu bir doğa harikası. Çünkü gerçekten bilmiyorum bunun neyle Photoshop olabilir ki? Diyeceğim tüylerini falan düzeltmekle kimse uğraşmaz herhalde. Bu test için bile olsa kimse uğraşmaz. Belki arka plan fake'tir. Onu da sanmıyorum. Daha güzel bir şey fake'lerlerdi herhalde. Ben buna gerçek diyeceğim. Aa! İşte böyle arkadaşlar. İşte böyle. üçte üç yüzde yüz. üçte üç yüzde yüz arkadaşlar. Şu ana kadar kusursuz ilerliyoruz. Her şey doğru. Mükemmel gidiyoruz. Bir senin götüne girsin amına kodum. Tamam tamam. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Devam edelim. Dördüncü fotoğrafımızdayız. Şimdi böyle Amerikamsı bir yer, böyle Amerika'nın kurak toprakları gibi bir yer böyle böyle yani böyle fotoğraflar çok var. Bence bu gerçektir. Hatta Windows'un arka planı bile olabiliyor. Bu arada bu Amerika'nın bir kurak bir bölgesi mi bilmiyorum, emin değilim. Bayağı bir sallamış da olabilirim ama sanki böyle bir yer vardı. Kaliforniya tarzı falan bir yerlerde belki de. Çünkü arabalarda, arabalar çizgi filmini hatırlıyor musunuz? Öyle orada böyle bir yer vardı. O da Kaliforniya'da geçiyordu eğer şu anda kıçımdan tamamen ateş etmiyorsam yani, bilmiyorum. Öyle bayağı dedim yani işte, bilmiyorum, inşallah doğrudur. Şimdi işte dediğimiz gibi fotoğrafa gelelim. Ee, bence fake değil arkadaşlar. Gayet olabilir bir şey diyeceğim ve doğru diyeceğim. İşte bu ya. İşte bu ya. Shut the fuck up master'lık böyle bir şey arkadaşlar işte. Hani biliyor musunuz? Shut the fuck up master olmak zor yani. Zor yani. Benim gibi olmak için çok çabalamanız gerekiyor. dörtte dört ve yüzde yüz şu anda müthiş ya. Müthiş ilerliyoruz. Bakalım. Burada bir kutup ayısı var ve betonun üzerinde yatıyor. Çünkü büyük ihtimalle bu hayvanat bahçesinde çekilmiş bu fotoğraf. Burada ne fake olabilir? Ne fake olabilir? Bak bunu betona bu kadar güzel yerleştiremezler, tamam mı? Diyelim bunu kutuplardan aldılar, betona koydular. Yok, öyle bir photoshop olamaz bence. Çünkü tüylerin yere yatışı bile belli yani. Taşa yatıyor resmen, belli. Bak böyle olmaz bu, ıslanmamış falan filan. Böyle bir photoshop olmaz. Ama burada başka bir detay var. Elinde balık tutuyor böyle. Böyle balık tutuyor. Böyle balık tutuyor yani. Böyle Böyle balık tutacağında pek normal değil yani. Bence o normal ellerini uzatmış. Araya da o balığı sıkıştırmışlar gibi duruyor ki ki şu anda daha çok mantık geldi. yüzde yüz öyle arkadaşlar. Çünkü balık o şekilde dik durur mu bilmiyorum. Yani ölü bir balığı böyle tutunca böyle kılıç gibi durur mu lan? Aşağı sarkar markar bir şey olur. Baksana nasıl duruyor.
Vallahi bak şimdi aklıma geldi, bence bu fake. Ya da yine kıçımdan atıyorum. Şimdiye kadar kıçımdan atmadım. Çok doğru gittik ama kıçımdan atıyor olabilirim yani. Bu fake çıkarsa çok utanacağım biliyor musunuz? O kadar çok tahmin yürüttüm ki. Ya arkadaşlar fake lan bu. İşte bu lan. İşte bu lan. beşte beş be. yüzde yüz be. yüzde yüz ile ilerliyoruz beşte beş arkadaşlar. Bu testi yüzde yüz ile bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. Bu testi yüzde yüz ile bitirmeye çalışacağım. Şu an müthiş gidiyoruz. Bir köprü var. Kocaman bir köprü ve bir uçak var. Arkasından duman bırakıyor. Bu, bu fake kokuyor ya. Bu resmen fake kokuyor arkadaşlar. Ya resmen fake kokuyor. Yok böyle bir şey. Bak. Is game is life. Arkadaşlar is game is life. Yok böyle bir şey. Aman Allah'ım yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey. Müthiş. Müthiş gidiyoruz. altıda altı, yüzde yüz. Bir baykuş resmi. Neyi fake olabilir bunun? Neyi fake olabilir? Real deyip geçiyorum arkadaşlar. Net. Net. Real. O is game is life. Bu, bu nedir ya? Daha zoru yok mu bunun? Bunlar çok kolay arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne ya? Bu ne ya? Çocuk oyuncağı getirmişler, önüme koymuşlar. yedide yedi be. yüzde yüz yedide yedi be. Diğerlerini yanlış bilsek bile yüzde elliye düşeceğiz. Ki o da bence iyi bir şey. İnşallah yanlış bilmeyiz. Burada bir tavus kuşu var. Çok müthiş gözüküyor. Çok müthiş gözüküyor. Büyük ihtimalle fake. Ama burada hani fake'se de renkle falan oynamışlardır yani. Bilmiyorum, ben gerçek diyeceğim buna ve büyük ihtimalle patlayacağım biliyor musunuz? Hassiktir, yok yok, gerçek. Gerçek bir doğa harikası fotoğrafa daha tanık olduk arkadaşlar. Demek ki öyle güzel bir tavus kuşu varmış ve yüzde yüz gerçekmiş. İşte bu arkadaşlar. İşte bu bebeğim. İşte bu. Oh yeah. Şimdi bakıyoruz. Burada bir balina var. Bu sanırsam sperm balinası. Hayvan gibi bu sperm balinası oluyordu galiba, bu devasa balina. Neyse, önemli değil ne balinası oldu. Ve burada bir kuş var. Hani bir şey diyeyim mi? Hani fake'lik fışkırıyor böyle. Shut the fuck up fışkırıyor resmen. Photoshop fışkırıyor böyle. Böyle olmamış yani, fake abi. Yani belli ya, belli, vallahi belli. Vallahi belli ya. Müthiş değil miyim? Arkadaşlar süper değil miyim ya? He? Değilim biliyorum, tamam. Hadi devam edelim şimdi. onuncu fotoğraftayız arkadaşlar. dokuzda dokuz, yüzde yüz gidiyoruz. Yok böyle bir şey sonuç. Bakıyoruz. Önümüzde inanılmaz sevimli bir köpek var. Ama bu köpek büyük ihtimalle fake. Çünkü neden biliyor musunuz arkadaşlar? Bu köpek iki tane cins taşıyor gibi yapmışlar yani. Bunu bilmiyorum. Böyle bir köpek varsa bunun hani paha biçilemez. Mükemmel bir köpektir yani büyük ihtimalle. Bak sol tarafı arkadaşlar, elinizde kaparsanız bir beagle. Yani büyük ihtimalle bir beagle sol tarafı. Sağ tarafı ise bir pitbull arkadaşlar. Yani iki köpeğin tek bir köpekte buluşması, iki cinsin tek bir köpekte buluşması, böyle bir şey olamaz deyip fake diyorum. Has siktir lan. Has siktir.
Aa! Gerçekmiş lan. Abi yok artık. İki cins bir köpekte buluşmuş resmen. Yok artık. Yok artık. Aha gerçekmiş. Vay amına koyayım. Ana. Ulan harbi şaşırdım ha. Tamam, şimdi burada bir fotoğraf var. Kilise mi? Şato mu? Bu ne bilmiyorum. Tepede haç işareti var, onu gördüm. Şimdi bu nedir böyle? Bence bu fake'tir, biliyor musunuz arkadaşlar? Yani bilmiyorum, çok çok normal gözüküyor yine. Normal bir şekilde fotoğrafı çekilmiş gibi gözüküyor ama ama içinde yine o inek fotoğrafı gibi, bakın inek fotoğrafı gibi. İnek fotoğrafı gibi düşünüyorum. Ben buna fake diyeceğim. Bayağı sallıyorum şu anda. Bildiğiniz sallıyorum. Fe- Hassiktir, fake'miş. Ula harbi harbi fake'miş. İnsanları kaldırmışlar lan sadece. Orada iki tane insan varmış, onu kaldırmışlar. Bir de rengiyle oynamışlar galiba. Süper ya. Müthiş arkadaşlar. Müthiş ya. Shut the fuck up master ya. İki tane domuz var arkada. Bir tane domuz yatıyor. Bu real'dır abi. Bunu neyle uğraşacaksınız Allah için yani. Bu kadar basit. Easy game, easy life. Aha da böyle bir fotoğraf var. Yine Amerikan tarzı bir yerde böyle. Arkada bir yıldırım var. Bu resmen fake yani. Böyle bir böyle müthiş bir manzara olamaz yani. Böyle bir müthiş bir renk tonlaması da olamaz. Yok, imkanı yok. Fake. Ha, ne dedim ben? Ne dedim? Bak direkt renk yani. Direkt renk yalan yani. Direkt. Direkt. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Bu, bu fotoğraf da inek fotoğrafı gibi olabilir. Ama arkası üç kere aynı şey yapmazlar diye düşünüyorum. Bak üç kere aynı şey yapmazlar bence. Fotoğraf olabildiğince basit bir şey. Bu fotoğrafı al eline, iPhone'la da çekersin. Yeter ki sıcak hava balonu uçsun yani böyle. Hiçbir şeye gerek yok yani bu fotoğraf için. Bence fake ama ben doğru diyeceğim çünkü üç kere aynı arkaya basit bir fotoğrafı fake dedirtmezler herhalde. Real diyeceğim. Senin götünü be. Tövbe estağfurullah. Fake çıktı. yüzde seksen altıya düştük arkadaş ya. Arkadaş yüzde seksen altıya düştük ya. yüzde seksen altıya düştüm ya. on dörtte on iki ya. Gerçek lan bu. Gerçek olsun gözünü seveyim. İşte bu be. yüzde seksen yediye çıktık. yüzde seksen yedi ne be? yüzde yüzle bitirecektim ben bunu. on beşte on üç, iki yanlışım var ya. Ama sıcak hava balonuyla köpeği yanılttı beni ya. Sıcak hava balonuyla köpeği ya. Neyse arkadaşlar, bu testimiz de buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Dediğim gibi bu bölümlük buraya kadar da eğer daha fazla bunun gibi video istiyorsanız ve bunun gibi fikirleriniz varsa mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer hala abone olmamışsanız abone olmayı unutmayın. Lütfen bir dahaki videoda kadar görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.